Büyük askeri güçleri bir kenara bırakın. Tankları, topları ve füzeleri de, nükleer silahları da unutun. Bombalı araçlara odaklanın. Sadece bombalı araçlara. Yani terörün masum sivilleri hedef alan en çirkin yüzüne odaklanın. Dünyanın herhangi bir kentinde olabilir o araçlar. Çünkü bu terörün en yeni yüzü. İsmi bombalı araç terörü. Bombalı araç terörü bugünün en büyük derdi. Ama tam yüz on bir yıl önce de vardı o dert. Sadece bomba türü başkaydı. Dünyayı değiştiren ilk bombalı araç saldırısı yüz on bir yıl önce yaşandı. Tarih yirmi bir Temmuz bin dokuz yüz beşti. Bir cuma günüydü. Sultan ikinci Abdülhamid her cuma namazını İstanbul Yıldız'daki Hamidiye Camii'nde kılardı. Namazın ardından da bir geleneği yerine getirir, halkıyla selamlaşırdı. Doğu Anadolu'da bağımsız bir Ermeni devleti kurmak isteyen Ermeni Devrimci Federasyonu adlı terör örgütünün üyeleri işte o sultanı hedef almıştı. Abdülhamid camiden çıktıktan tam bir dakika kırk iki saniye sonra avluya ulaşıyordu. Teröristler bu süreyi dahi hesapladı. Cami girişine bir at arabası park edildi. Araba yüz yirmi kilo dinamitle yüklüydü. Eğer Şeyhülislam Cemalettin Efendi, Sultan Abdülhamid'i o gün bir durum arz edeceğim diyerek tekrar avluya sokmasaydı, o korkunç patlamada Osmanlı Sultanı da can verecekti. Sultan Abdülhamid kurtuldu. Ancak tarihin o ilk bombalı araç saldırısında tam yirmi altı kişi can verdi. Bombalı terör de işte o gün dünyaya geldi. bin dokuz yüz beşteki o ilk bombalı araç saldırısında dinamit kullanılmıştı. Ancak yıllar ilerledikçe terör kendini geliştirecek, çok daha az masraflı ve çok daha etkili yeni bombalar üretilecekti. Üstelik bombanın tarifi de uzaklarda değil, neredeyse her eve giren Ana Britannica Ansiklopedisinde yazılıydı. Amonyum nitrat nasıl üretilir başlıklı bölümde bomba nasıl yapılırın tarifi vardı. Ve bomba yapmak için her çiftlikte neredeyse bedavaya bulunabilen yüzlerce çuval hayvan gübresi yeterliydi. Dünya tarihinde işte o bombaları en çok kullanan örgüt Kuzey İrlandalı I R A oldu. I R A, İngiltere ile yirmi beş yıldan fazla süren savaşı boyunca yüzlerce bombalı araç saldırısı yaptı. Yüzlerce can aldı.
Hiçbir terör örgütü e, aslında başlangıçta doğrudan bir bombalı araç eylemine e, yönelmez. E, çünkü terör örgütleri aynı zamanda insan kaynağı da tüketirler. Yani diğer silah, cephane vesaire yani bir tükettikleri bir insan kaynağı var. Dolayısıyla bunu ikmal edebilmek adına insanın en önemli öğelerinden bir tanesi olan psikolojik öğelere ağırlık verirler.
Bombalı saldırılar yetmişler, seksenler ve doksanlar boyunca psikolojik ögelerle beslendi. İnsanlar İngiltere'de sokağa çıkmaya korkuyordu. Zaten terör de tam olarak bunu istiyordu.
İran'ın yöntemi tutmuştu. Avrupa'daki pek çok örgüt o yöntemi kullanmayı sürdürdü. Artık her saldırı büyük ses getiriyor ve örgütler bu yolla daha da büyüyordu. Terör güç kazanıyordu. İşte o yöntem yeni bin yılın şafağı söktüğünde bir kat daha ileri taşındı. iki bin bir yılının on bir Eylül günü sadece on kadar terörist iş başındaydı bu defa ve hedef dünyanın merkezi New York'tu. Ama araç bu kez otomobil değil, uçaktı. Bomba yüklü o uçaklar binlerce kişiyi öldürdü. Yani dünya tarihinin gelmiş geçmiş o en büyük terör eyleminde de yine bombalı araçlar başrol oynamıştı. Türkiye, Amerika'nın dev ikiz kulelerini hedef alan o büyük saldırılardan sadece bir buçuk yıl kadar sonra bombalı araç terörüyle yeniden tanıştı. iki bin üç yılının on beş ve yirmi Kasım tarihlerinde bu kez İstanbul'un orta yeri Beyoğlu ve Levent'te ağzına kadar gübreden üretilmiş bombayla dolu kamyonetler patlatıldı. Terör örgütü az para harcıyordu bu yöntemle ve sadece kendinden olan bir kişiyi kaybediyordu. O da genelde aracı kullanan şoför oluyordu. Kalan yıllarda bombalı araçlarla yapılan saldırılar Irak ve Suriye başta olmak üzere Orta Doğu'da binlerce can aldı. Ancak P K K o yöntemi fazla kullanmıyordu. Çünkü
Örgütler öncelikle e, riski az e, ama çok ses getiren bombalı eylemler yerine bir e, kahramanlık, kendilerini kahramanmış gibi gösterecekleri fiziksel mücadeleye dayanan çatışma usullerine, çatışma tekniklerine yönelirler. Ve tam eylem döngüsü dediğimiz bir döngü içerisinde bu süreçler işler ve bunun sonucunda işte kendilerini kameraya da almak suretiyle tabanlarına ve bir çek, izletmek suretiyle bir çekim alanı e, oluştururlar, oluşturmaya çalışırlar.
P K K kurulduğu bin dokuz yüz seksen beş yılından yakın geçmişe kadar hep silahlı saldırılar yapmıştı. Bomba yüklü araçlar kullanmıyor, kullanıyorsa da bunu üstlenmiyor, taşeronlarına yüklüyordu. Ama kanlı örgüt Ankara Merasim Sokak'taki o korkunç saldırıda yöntemini değiştirdi. Bombalı araçta bu kez bir P K K'lı vardı ve bu o örgütün yıllar sonraki ilk bombalı araç katliamıydı. Peki neden? Düne kadar askeri ve polisi uzun namlulu silahlarla hedef alan P K K, bugün neden sivil halka yönelmeyi seçti? Kanlı örgüt artık neden bombalı araç kullanıyor?
Ankara'daki e, hadisede e, hangi e, grup he- hedef alınmıştır? Soru bu. Cevaba baktığımızda o zaman şunu sorarız. Peki P K K kimin adına savaştığını ifade ediyor? Şimdi ortada bir karşıt grup mu var? Kimin hangi kökenden olduğu, hangi inanç ya da mezhepsel bağının olduğunu nasıl bilebilirsiniz?
O zaman bu nedir? İşte bu acizliktir. Yani artık son noktada kırda, dağda özellikle İHA'larla e, tespit edilip işte e, hareket kabiliyetleri artık sıfıra indirilmiş, kaçabilen ama asla saklanamayan, dağda etkinliği kalmamış bir terör örgütü önce kendini ifade edebilmek için hendeklerde, artık bu tükeniş noktasında da son çare olarak böyle bir e, riski az ama e, ses getiren bir eylem türüne yönelmiştir.
Bombalı araçlar durdurulabilir, yok edilebilir. Bunun da tek bir yolu var. O da o araçları kullanan teröristleri durdurmak. Bunun için de tek yol var. Teröre prim vermemek, reyting vermemek.